Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde N K iki yüz ellinin orijinal yan ayak yayı nasıldır onu söyleyeceğim. Aslında nasıl takılırı söyleyeceğim. Bakın şöyle bir çiftli, e, iç içine kıvrılmış çiftli yay yapısına sahip. Normalde iç içine olur ama bunlar böyle e, bu şekilde yapmışlar. Peki orijinalinin uzunluğu toplamda on beş santimdir arkadaşlar. Gövdesinin uzunluğu ise e, dört santimdir. E, üst kancanın uzunluğu altı buçuk, alt kancanın uzunluğu ise dört santim bir uzunluğa sahip. Üstünde de şu vaziyette şöyle bir hortumu var arkadaşlar. Hadi gelin nasıl takılır bir de onu göstereyim size. Yayın bir ucunu yukarı tarafa şu vaziyette takıyoruz. Sonra alt tarafına halatı bağlayacağız. Yani şu vaziyette halatta herhangi bir bisiklet e, fren teli olur, e, motosiklet debriyaj teli olur, e, arka fren teli olur, e, inşaat teli olur, herhangi bir tel olur arkadaşlar. Bakın bunu yukarıya astık. Daha sonra ucuna şöyle bir halat bağladım. Sonra bir penseyle birazcık uzunca tutup penseye şu vaziyette doluyorum arkadaşlar. Sonra ayağın alt tarafından şöyle asılttırıp manile vazifesi gördürteceğim. Biraz daha dolamam lazım. Evet. Bu kez kısa oldu. Şöyle. Hadi. Gördünüz mü? Bakın böyle geçtikten sonra sonra telimizi şuradan çıkarttırdık. Artık yan ayağımız böylece hizmete hazır dostlar. İşte bunun takması ee, bize göre bu kadar basit. Hiç yapmayanlar için belki biraz zorlanabilirsiniz ama bence herhangi bir problem yok. Şu kısımları ve yayın şu kısımlarını, şu kısımlarını yağsız bırakmayın. Ee, daha uzun ömürlü ve sağlıklı bir e, yan ayağınız olacaktır. Peki, Allah'a emanet olun. Bir sonraki çalışma için benden ayrılmayın. Murat Anlı Instagram, Murat Anlı otuz üç Instagram, Murat Anlı YouTube kanalında aksiyon bitmez. Allah'a emanet, hoşçakalın.